Aa, asma suratını Füsun. Bak kanım soyum diye ortalıkta dolanıyordun. Bak soyun kurumadı. Abinin oğlu karşında. Gerçeği bildiğin halde senelerce fedailik yaptırdığın adamın himayesi altında bu konakta yaşayacaksın he Azize. Benim de kendime göre bir adalet anlayışım var Füsun. Beğen ya da beğenme ama şükret. İstesem elindeki her şeyi alır, seni de baba ocağına hasret bırakırdım ama yapmadım. Yiğit öldü, hakkı da haklıya gitti. Bunları önceden hesapladın değil. Tabii. Miran'dan sonra onun gibi yeni kurbanlar lazımdı sana. Miran'ı bu işe karıştırma.
Aziz Aslan Bey!
Miran! Miran ne yapıyorsun sakın?
Murat yaklaşma! Kimse yaklaşmasın.
Miran!
Seni öldüremem sanıyorsun değil mi? He? Şu tetiğe basıp çektirdiğim bütün ıstırabı bitiremem sanıyorsun. Oğlumun intikamı uğruna öyle kusursuz bir plan kurdum ki bir çocuğun aklını öyle ince işledim ki herkese her şeyi yakar ama bana dokunamaz diyorsun. Haklısın. Bu dava için senin katilin olamam. Ama anam için, sevdiğim kadın için, evladım için gözümü kırpmadan kafana sıkarım. Ardıma bile bakmam.
Miran ne olur yapma.
Şimdi bana söyleyeceksin Aziz Aslan Bey. Anamın mezarı neden boş?
Miran benim sana anlatmak istiyorum.
Soruma cevap ver.
Öncesinde anlatmak.
Öncesi sonrası yok, soruma cevap ver. Anamın mezarı neden boş? Konuş!
Çünkü annen yaşıyor. Çünkü annen yaşıyor.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.